Hoş geldiniz. YouTube ailem hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ee, beni soracak olursanız ben de hastaneden çıkışımın ikinci günündeyim. Ee, bugün yine e, yemek yapacağız arkadaşlar. Ne yap yemeği yapacağız? Bamya. Şeker hastaları e, sebze yemeği de yiyebiliyor. Yarım kilo bamyam var arkadaşlar elimde. Ee, yazın yapmıştım. Elimde kırmızı etim de vardı. Biliyorsunuz ki e, yeni katıldıysanız e, daha önceki e, videolarıma bakabilirsiniz. Kuşbaşıyla yapmıştım arkadaşlar. İçinde kuşbaşısı var. Domatesi var, biberi var, hazır. E, hastanedeki bayana da söz verdim. Evdeki olan malzemelerimle e, yapacağım demiştim. Yazın yapmış olduğum e, dondurucuya koyduğum bamyam. İki tane kuru soğanım var arkadaşlar. İçine iki, iki tane kuru soğan, e, biber salçası, domates salçası, su, tuz ilave edeceğim. Başka bir şey yok. İki, ikinci yemeğimde e, kuskus e, şehriyeden un çorbası yapacağım arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin arkadaşlar. Benim gibi şey yapmayın. Sonra giderim demeyin. Geç kalmış oluyoruz çünkü. Doktorlarımız çok güzel ilgileniyorlar. Ne olur gidelim çaresine bakalım. Bugün sabah altıda kalktım arkadaşlar. E, alarm kurmuştum ama alarmım da ötmedi. Kalktım, e, hemen yumurtamı haşladım. Tabağımı hazırladım. sekiz on tane zeytin, kirpit kutusu kadar peynir, bir tane de yumurta, üç dilim kepekli ekmek. Öğlenleyin de çorba, salata, e, bir tabakta e, sebze yemeği yedim arkadaşlar. Kızım şey yapmıştı, mantar sote yapmıştı. Soğan da ne acıymış. Evet, bamya yemeğimin altını yakıyorum arkadaşlar.
Biber salçamın sonu kalmış arkadaşlar. Arka tarafta daha var da. Ee, bunu böyle içine su koyup yayhalayarak salçayı geri kullanacağım. Buradan hastanedeki arkadaşlarıma selam olsun. Özledim ben onları. Ben arkadaşlık kurmayı çok severim arkadaşlar. Vallahi herkese selam verdim. Herkesle arkadaş oldum. Bilmiyorum, daha uzun süre kalsaydım herhalde hastanede yatan hastaların hepsiyle arkadaş olurdum. Ben hastaneden çıkana kadar arkadaş olmak istemiyorum. Uzun yıllar arkadaş olmak istiyorum. İnşallah bazılarının telefon numarasını aldım. İnşallah hep böyle gider. Onlar benim kardeşlerim, onlar benim ablalarım, annelerim, her şeylerim. Hepiniz öylesiniz arkadaşlar. Birbirimize sahip çıkalım, arkadaş olalım. Ne bileyim, dertleşecek, e, sıkıntılarını anlatacağımız bir arkadaşlarımız olsun değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, e, kuskus çorbasını da yapacağım şimdi. Yani un çorbası. Bunu ilk defa yapacağım arkadaşlar. Ee, ben neysem onu söylerim, yalan söylemiyorum. Ee, iki yemek kaşığı un atacağım arkadaşlar. Ee, un iyice kavrulduktan sonra e, bir yemek kaşığı da salça ilave edeceğim. Onu da iyice karıştıracağım. Sulandıracağım. En son şehriyesini atacağım.
No. No. Kızım arka tarafa götürmüş arkadaşlar, bulamadım. Oo. Evet arkadaşlar, şimdi biber salçamı ilave ediyorum. Domates salçamı da ilave ediyorum. Şöyle kaşık, bir yemek kaşığı. Salçam kavrulurken hemen bamyasını da ilave ediyorum arkadaşlar. Kuşbaşılı. Limonunu bile sıkmıştım arkadaşlar.
Çorbayı yeniden koyuyorum arkadaşlar. Çünkü zil çalınca e, tencere kaldı. Yaktım onu böyle şey. Hemen şöyle az yağ damlatıyoruz. Evet, bamyamızın ama dur, e, salçaları kendim yaptım ya, tuzlu arkadaşlar. E, sulu yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle e, kaşığa gelir şekilde. Bizim adetimiz, Çorum'un adeti biraz e, bamyayı sulu yapar. Bu keseyle yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle pirinç pilavının neyi yanına koymalık yapacağım. Biraz sulu olacak, biraz da susuz olacak. Evet. Bir buçuk bardak su ilave ettim. Şimdi e, iki yemek kaşığı unumu da ilave ediyorum. İyice kavuruyorum arkadaşlar. Un kokusu gidene kadar. E, bunun içine e, tabi, e, et bulyon atacağım arkadaşlar. Bir haftadır evde, on dört gündür evde yiyorum ya arkadaşlar. Vallahi her şeyin yerini unuttum ha. Evet, unumuzu iyice kavuruyoruz. Evdeki olan malzemelerle yapıyoruz arkadaşlar. Ne bu? Ee, kuskus şehriye, bir yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı un, Öğrencilerin neyi yapabileceği malzeme. Bulyonumu da atıyorum arkadaşlar. Kaşığımla iyice eziyorum. Çünkü e, soğuk suyla şey yapacağım için. Evet, unum iyice kavruldu. Bir yemek kaşığı unumu da salçamı da ilave ettim. Şimdi unumu benim bir tane heh. Şimdi çırpıcıyla iyice sulandıracağım arkadaşlar. Yavaş yavaş suyla unu açın arkadaşlar. Domates çorbasına benzedi aynı arkadaşlar. Şimdi bamyamın limonu az gelirse arkadaşlar şuradan hemen yarım limon daha ilave ediyorum. Çünkü e, bir kilo bamyayı e, ikiye bölmüştüm arkadaşlar. Yarım kilo yarım kilo. Az olmuş olabilir. E, hepsini beraber kavurduğum için. Evet, yarım limonun suyunu da ilave ediyorum.
Çorbamızın da altını açıyoruz. Buna e, biraz pul biber ilave etmek istiyorum arkadaşlar. Evet, pul biber ilave ettim. Kusura bakmayın, şişeyle döktüm ama. Evet arkadaşlar, gerçekten e, o kadar lezzetli olmuş ki şu anda daha e, kuskusunu atmadım. Ne yaptım? E, bir yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı un, iyice kavurdum. Bir yemek kaşığı da salça, bir adet de bulyon attım arkadaşlar. Tavuk bulyonu. O kadar güzel olmuş ki suyu. Şu anda bak, yarım su bardağı arkadaşlar. Küçük bir çay bardağı. Kuskusunu ilave ediyorum. Harika bir çorba. Evinizde olanlarla arkadaşlar çocuklarımızı içirelim. Yaşlı anne ve babalarımız varsa bir öğün yani. Evet arkadaşlar, e, bamyam da çok güzel oldu. Etli bamyam. Bilmiyorum etlerini görüyor musunuz? Küçük küçük. E, bu kıvamda oldu arkadaşlar. Sulu olmadı. Çok güzel. Hemen birer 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 porsiyonluk. Arkadaşlar farklı bir şey olduğu için çekimini yapayım dedim. Ee, kızım şırdan yemeye gitmiş. Gidiyorum anne dedi. Dedim bana da getirirsen git dedim. Tamam dedi. Arkadaşlar ben bu hayvanın bu neresi bilmiyorum. Kuzunun midesi galiba. Tam olarak bir bilgim yok ama e, size de şöyle göstereyim dedim. Hadi bize afiyet olsun. Üstüne e, kimyon ve pul biber. Ben limon da biliyorum ama birazdan deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, ne yaptık şimdi? Yemeklerim bitti. Pişti pardon. Hemen maşamı alıyorum. Ne dedim? Salatam hazır. Açıyoruz hemen. Saklama kaplarımızın ağzını. Erinme yok. Bir sefer yapıyorsun. İki kepçe, iki maşa mor lahana. Dünkü yaptığım salata biraz fazla geldi. Bugün azaltıyoruz malzemeyi. Birer maşa yeterli arkadaşlar. Ağızlarını geri tekrardan güzelce kapatıyoruz.
Ee, şuradan çok güzeldi arkadaşlar. Kızım Ulus'a gitmiş. Ee, gidebilir miyim dedi. Ben de bana da getirirsen dedim. Olur dedi. Tanesi çok pahalıymış ama yirmi beş liraymış arkadaşlar. Şey yapmışlar ya, bulgur böyle baharatlamışlar. Ee, zannedersem e, e, kuzunun midesi olması lazım bu. Çünkü e, biz kurban kestiğimiz için böyle bir e, malzeme neydi o? Hayvanın bir yerinde göremiyorum. Mide herhalde, doğru mu? Evet arkadaşlar, salatamız hemen hazırca. Sadece ne yapıyoruz? Limonunu sıkıyoruz. Çekirdeklerini kaçanları alıyoruz. Hemen az bir şey sıvı yağ gezdiriyorum. Çorbam çok güzel oldu arkadaşlar. Ee, denemenizi tavsiye ederim yani. İlk yapıp ilk yapmama rağmen çok güzel, çok başarılı. Müziği kapatır mısın? Evet arkadaşlar, şuradan hemen bamya yemeğimi de ilave ediyorum.
Zehra yemek yemeyeceğim. Zehra yoğurdu çıkartabilir misin? Çıkartayım. Şey, bizim ekmekleri bir versene Zehra. Kepekli buzdolabında, buzdolabından yiyeceğim. Bak aşağıda poşette.
Şunu da çıkaralım yani Tamam.
Ne yok? Soğuk mu? Evet arkadaşlarım, şimdi şeker hastasının akşam menüsü arkadaşlar. Bir kase çorba, bir porsiyon etli bamya yemeği, iki yemek kaşığı yoğurt, üç dilim kepekli ekmek, tam buğday ekmeği. Yiyebildiğin kadar salata arkadaşlar. Buradan de, deneyip de yapanlara afiyet olsun.